Bir haftada iş yerinde yediklerim ama bu hafta bin liraya geçmemeye çalışıyorum. Pazartesi günü ekonomi deyince en başta gelen McDonald's'tan başlıyorum. Tavuklu bir hamburger yiyorum. Bunu da oyundan falan kazanmıştım. yüz otuz lira tuttu burası. Salı günü canım aşırı derecede pizza çekmişti. O yüzden bir pizza gömdüm. Bu arada ben pizzada mantar sevmiyorum. Siz seviyor musunuz bilmiyorum. Ben mantarı genel olarak sevmiyorum. Neyse, burası da yüz doksan beş lira tuttu. Çarşamba günü izinden sonra perşembe günü yine hamburgere düştüm. Şimdi bu menüde nugget ve soğan halkası da var ama onlara para ödemedim. Onları müdürüm oyunlardan kazanmıştı ama onlar pek tüketmediği için bana verdi. Neyse, ben sadece hamburgere para ödedim. yüz lira tuttu. Cuma günü ekmek arası döner yemek istedim. Bayağıdır görüyordum, fiyatı da ucuzdu. Ucuzluk avcısı olduğum için hemen gittim denedim. Bununla ancak benim kedim doyar. Neyse, burası da yüz yirmi beş lira. Cumartesi günü açlıktan öldüğüm için green salat yemek istedim. Hatta o kadar gözüm açtı ki salatayı bile makarnaya çevirttim. Ama büyük bir hata yapmışım. Hepsini yemedim. Neyse, arkadaşıma verdim. Burası da iki yüz doksan lira tuttu. Pazar günü kapanışı da tabii ki hamburgerle yaptım. Burası da doksan lira. Totalde haftayı dokuz yüz otuz lirayla kapatarak hedefimi başardım. Sizce nasıl?